Selamlar. Bugün videoyu sesli çekmeye karar verdim. Çünkü sessiz olunca bir tık sıkıcı gelir diye düşündüm.
Is that it?
Hem diğer yandan oynarken diğer yandan da düşüncelerimi falan filan aktarmak için bir fırsatım olur. Bu MOC'nin şeyi güçlendirmesi şu. Eğer takım arkadaşının summonu varsa %40 hasar bonusu da elde ediyor. Ayrıca tur sonunda şeyi de elde ediyor. İlk önce bu. Tur sonunda true damage veriyor ya. Onu da bir tık arttırıyor. Summon sayısına göre. İyi, fena değil. Yani Dan Heng bedavaya verildiğine göre çok da şikayet hakkım yok diye düşünüyorum. Bence skill Yok, dur. Şöyle yapalım. Şimdi burada bir tane skill puanı kazanalım. Şöyle yap. Çok daha iyi. 42'liye saldır. Ah be, keşke skill kullansaymışım haritada ya. Neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Henüz etkisini görmedik. Eğer başaramazsam zaten bu video yayınlanmaz. Başka bir video çekerim, başarılı oldu falan da filan. İlk tur geçti. Önemli değil, ben 0 turda hallettim gibi challenge'lar yapmadığım için şey yapmıyorum. Çok da umurumda değil açıkçası. Vur. Aa, hayır olamaz. Herta'nın enerjisinin bir kısmı boşa gitti. 6 enerji boşa gitti sanırım. Yo 18 enerji. Çok sıkıntı yok. Evet, öldürdük. Biraz sert vuruyorsun abiciğim. Herta'nın çok canı kalmadı. Merhamet et. Ah be. Böyle. Böyle. Bunu yapınca Herta'nın ultisinin dolması lazım tahminimce. Aynen öyle.
Bu Huhu'nun birinci Eidolon'un iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem daha az skill puanı harcamasına sebep oluyor, hem de takım arkadaşlarına hız veriyor. Pasifini biliyorsunuzdur. Takım arkadaşları ne zaman ulti kullansa ya da şey yapsa, sıra alsa, tur alsa şey oluyor. Enerji kazanıyor biraz. O yüzden takım arkadaşlarına verdiği o hız bonusu düşündüğünüzden bir tık daha kıymetli olabilir. Neden başarımı aldım ki? Bundan sonra Herta'nın ultisi dolmuş olmalı. Aynen öyle.
Curiosity. Endless riddle. Nothing but a boy. Open sesame. Watch it grow. Closely.
Güzel. Bu beklediğimden daha uzun sürüyor. Ama neyse, 5 tur içerisinde hallettiğimiz sürece hiçbirinin önemi yok. Böyle. Şu an iyileştirmeye gerek var mı? Var. Var iyileştirmeye gerek. Şey saldıracak. Boss saldıracak. Kesin hayatta kalamayız biz böyle şeylerden.
Curiosity.
Ya 41 nedir kar? Neyse boş. <laughs> Sonra bu. Sonra bu. Aslında sıfır da Anax'a ama olsun. Böyle ölse çok memnun olurdum ama olmadı. Ah be. Şimdi bunu basarsam 30 enerji artı 15, 45 yetmiyor.
If I wait any longer, the universe might just
Anaxa'nın ultisinin dolacağı ihtimali aklıma gelmemiş ya. Şimdi şöyle yaptığımız zaman Herta'nın ultisi doluyor olmak zorunda. Dolmuyor mu? Ne demek dolmuyor? O zaman ne yapacağız? Şu yok, skill basmayacağım. Doluyormuş işte. Nasıl ya? He. Ay. Talent'ını karıştırdım. Olamaz. 5 turu çoktan harcadık. Çok kötü bir durumdayız şu anda. Ve mecbur iyileştirmek zorundayım. Sonra şeyin, Hayes'in setinin pasifi bitiyor. Yoksa. Şimdi catları curtlarını summonlarsan çok sinirlenirim. <laughs> Bu sonra Trivi'nin ultisi. Artık bu noktadan sonra ölmesi lazım. 5 turdan fazlasını harcarsam bu sefer Phainon tarafına şey kalmayacak, tur kalmayacak. Çok sıkıntı. Şimdi Herta'nın ultisi doldu. 42 stackli. Bana ne hikayem 3 mermi aldıysa. Öldü. Tamam. Bir iki ufak yanlış oynama vardı. Yani bir tur daha kısaltabilirdim bence önceki şeyi. Ama çok da umurumda değil açıkçası. Phainon'a tıklayamıyorum. Heh, tamam. Bence burası daha kolay olacak. Çünkü hem summon'u olacak Phainon'un. Hem de
Try it this other way. I choose you.
My strength isn't what it was.
sanırım bekletmeyeceğim şeyi ya.
Mountains move.
Phainon'un ulti kullanmasını.
Above the lands. This is permanent! Is before me. This more.
Tamam. Mimi. Kurtar bizi Mimi.
Not a bad idea. Trust me. We can do anything.
Bir bakalım. Bir kez saldırsa ulti kullanmaya yetiyor. Hadi.
My purpose is to protect.
Bir bakalım. Hiç fena. Uf, 227. Bu Bronya'nın sağladığı katkılardan çok daha fazla olabilir bu arada. Bir de şeyi de düşünürsek. Ejderha saldırılarını ve Resistance Penetration veriyor bir de. Dan Heng ultisini kullandıktan sonra. Ha, o aktif mi? O aktif değilse çok kötü bu arada. Kardeşim. Heh, buradayım. Bir turu kalmış. <laughs> Uf. Son anda kurtarmışız şeyden. Öl, öl, öl. Ah be, ölmedi. Boşuna gitti hasarın yarısı. Yaratıklarını spamla. Aferin. Execution Squad mı? Aa, intihar ekibi varmış ya. Şimdi skill basarsam 4 Mimi'den 5, o 9 95 şey kalmıyor. Skill puanı kalmıyor. Bak ne dedim ben size. Aa, <laughs> nasıl? Şimdi şunu bastım. Ejderha şeyini kullandı. Şimdi ejderhayı tekrar yukarı çıkarıyorum. Mimi. Kurtar bizi Mimi. Oho, ikinci tura geçti bile bu. Dur dur dur, sakin ol. Dur. İlk önce ultimi kullandım. Şimdi birazcık daha fazla atakla duruyor olmamız lazım. Oo, 277'den yükselmişiz. Şey duruyor mu hala? İyi, Resistance Penetration duruyor. Bir de birazcık daha atağımız var. Daha avantajlı durumdayız önceki turdan. Ejderha daha çok hasar vurmalı şu an diyeceğim ama şeyi yok. <laughs> Zırhı aktif.
Benim kalkanım var, bana ne, bana ne. Benim kalkanım var, gebereceksin. Aa, <laughs> canım gitti. Kalkanım gitti. Bu bazı mesajlar veriyor bana. Hem de çok önemli mesajlar. Bir şey mi yapsaydım acaba? Aa, hallettik. Aa, oldu. Dur bunu. Bu beklediğimden daha kolay oldu. İlk denememdi bu. Yaşasın, paşa paşa ödüllerimi <laughs> alabilirim. Ayrıca ne yapacaktım? Bunu alacaktım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu MOC gördüğünüz gibi eğer meta karakterleriniz varsa o kadar da zor değil. Ya da yeterince şanslı olduğunu düşündüğünüz. Sunday'in build'i böyle. Fullenmiş yetenekler ve klasik 4 parça seti. RMC'yi biraz daha hızlı mı yapsam acaba? 2 parça hız, 2 parça hız seti kullanıyor. Bronya'yı kullanmadım burada. Aslında Bronya kullanıyorum final takımında ama birazcık da şeyi denemek istedim. Özellikle gösteriyordu ya orada, eğer karakterin summonu varsa şu kadar hasar vurur falan filan diye. O yüzden Dan Heng'i kullanmak istedim. Ve daha iyi hale bile getirilebilirmiş gördüğünüz gibi. Sacerdos daha kıymetli geldi bana nedense. Orijinal 4 parça setine kasmaktansa. Ama şimdiki MOC'de gördüm ki şey yetmiyor. Kalkanının gücü yetmiyor bazen. Bu bana önemli bilgiler veriyor. Herta. Herta'yı düzelteceğim bu arada arkadaşlar. Şu an bu şeyde duruyor. Arena setinde duruyor. Izumo'yu kasmaya başladım artık. Trailblaze Power'ımı oraya harcıyorum. Anaxa'mın setini düzelttim bu arada. Birazcık daha iyi relikler aldım Anaxa için. Ama hala planar setini değiştirmesi lazım. 130 hız güzel görünüyor ama bir 133'e bir 134'e varalım. Huohuo'yu olabildiğince hızlı yaptım çünkü her karakterin turunda 16 enerji güzel bir şey. Ne kadar hızlıysa o kadar iyi. Hala bir iki ufak <laughs> optimizasyonlar olabilir.
Hayes'in seti çok güzel ya. Ve en sevdiğim yan da şu. Hayes'in seti her... Örneğin Huohuo'ya iyi bir set değil aslında Hayes'in seti. Örneğin bazen DOT takımlarında da kullanılıyor Huohuo. Eğer DOT takımınız varsa bunu kullanmak şey gibidir yani. <laughs> Tamamen bomboş bir güçlendirmek için şey yaparsınız. Harcarsınız malzemelerinizi. Ve bu benim hoşuma gidiyor. Hani cidden bir buildleme seçeneğim varmış gibi hissettiriyor. Evet, kemik setini kasmadım. Çünkü kemik setinden alacağım hasar artışına değmeyeceğini düşünüyorum. Bence şey daha kıymetli. Her zaman yüksek vurması daha kıymetli. Gördüğünüz gibi bu kadar da arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Böyle içerikler için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.